Herkese günaydın arkadaşlar. İddaada beş maç önerim olacak. Finlandiya Ligi'nde Haka Tampere'yle oynuyor. Tamperan bir elli beş orandan yenecektir. E, handikap da yapabilir. Üst ve var seçeneği de bir elli beş yapılmış. Geçen maçlarında Haka gol atamamıştı ama kendi evinde belki gol atabilir. Üst ve var da olabilir. bir elli beş düşük bir oran ama olsun. İsveç'te Halmstad A E K ile oynuyor. Halmstad'ın e, evinde yeneceğini düşünüyorum. üç otuz oranı var. Norveç'te Kufum iki Barum maçı var. Barum yenecektir bir elli dokuz. Başka bir oyun açmamışlar. O yüzden direkt Barum oynayacağım. Mısır El Zamalek maçı var. El Zamalek kendi evinde bir ve üst bir seksen üç oran açılmış. Bence değerlendirilebilir. İzlanda'da ise Fylkir Reykjavik İ A Akranes maçı var. İlk yarı iki, iki yirmi beş oran açılmışken normal yeneri bir seksen beş deplasmanın bence değerlendirilebilir. Akranes iyi bir takım. Fylkir bu aralar çok iyi değil. Hepinize bol şanslar.